Trafikte öfkeleniyorum. Aslında normalde sakin bir insanım. Çocuklara iyi bir anneyim ama beni bazen öyle bir sabrımı sınıyorlar ki bağırmadan edemiyorum. İş yerinde aslında uyumluyum ama artık böyle son noktaya geldiklerinde işleri bırakıp belki bu işten çekip gidesim geliyor. Şimdi hoş geldin öncelikle Öteki Soruyor konseptine. Tam da aslında zor zamanlarda veya kriz zamanlarında ya da çok sıkıştığın anlarda duygunu düzenlemeye ihtiyacın olabilir. Ama bunu da, yani kriz zamanlarına müdahaleyi de barış dönemlerinde yapmamız gerekiyor. Bu yüzden bugün duygu düzenlemeden, yani duygu regülasyonundan bahsedeceğim. Ne demek istiyorum? Şimdi ne hissediyorsun, duygun ne diye bir insanın bir ötekine sorduğu senaryoda çoğu kişi aklından zihninden geçeni söylüyor. Yani düşüncelerini söylüyor. Ama ben duygunu kastediyorum diye tekrar ettiğimizde belki anlayamayabiliyor. Duygu ne? Bana hiç sorulmadı ki, bilmiyorum. Hani şeklinde. Şimdi biraz ona bakalım. Şimdi duygularımız kalbimizden geçiyor ve gerçekten hangi renkten olursak olalım bizim hepimizin öncelikle en temelden bakmamız gereken yer duygularımız. İster böyle oturuşumuz şöyle olsun, üslubumuz ya benim bir içim sıkıldı da geçen uyutmadı beni dediğimiz daha sert, daha belki duygu denildiğinde ona bakmayacak kadar uzak veya duyguyu arabesk bir şarkıda ifade edebilecek bir insandan da söz edebiliriz. Yogasını yaptığında duygusuna, kalbine dönüp baktığındaki bir kişiden de söz edebiliriz. Yani hepimizin o duyguyla bir meselesi var. Şimdi o yüzden duygu da bize yol gösteriyor. İki farklı örneği de verdiğimdeki senaryo yine aslında duygumuza bakmak. Ben böyle elimi kalbime götürerek söyleyeceğim. Çünkü o kalpten geçeni yeterince duyumsamadığımızda yolumuzu da bulamayabiliyoruz. Şimdi biraz da onu anlamlandırmak. Ben trafikteyken tam olarak öfke ve sinirim neden? Diyelim ki onu hiç böyle dönüp bakabilecek bir vaktim, alanım olmadı. Zaten çok belirgin. Bağırıyorum, çağırıyorum, küfrediyorum, kendime ya da bir başkasına zarar veriyorum vesaire. Ama orada ne oluyor diye anlamlandırmaya çalışmak. Yani ben neden öfkeleniyorum, neden sinirleniyorum? Alanım mı daralıyor? Orada biri hakkımı mı yedi, önüme mi geçti, bir adaletsizliğe mi uğradım? Sınırlarım mı ihlal edildi? Ki öfke örneği verdim trafikte. Sınırla çok ilişkilidir. Orada bunları anlamlandırmaya çalışmak ve o an trafik anında belki değil, öncelikle hatta özellikle bu ve benzeri videolarla ilk defa karşılaşıyorsan özellikle bu örnek üzerinden barış döneminde, yani trafik dışında bir zamanda Ne oldu da ya ben o trafikte o kadar öfkelendim, o kadar küfrettim, kendimi başkasına zarar verdim, canımızı tehlikeye atıyordum. O skala genişliyor, değişiyor yani. Küfür ve hakaret bağırmaktan zarar vermeye daha uzak ciddi boyutlara kadar açılabiliyor. O anlamlandırmayı yapmak, onu öyle kendinle o duyguyu çalışmak biraz düzenleme getirmeye başlıyor. Birazdan geleceğim duygu düzenlemeye ama hemen bir duygu düzenleme olmuyor. Çünkü o diyaloğu, o iç sesinle, o duygunun sebebini anlamaya çalışmak bir anda olmuyor. Nasıl ki her sabah yoga yapmaya kalkıyorsun, sürdürülebilirlik önemli. Nasıl ki günde 5 vakit namazını kılıyorsun, yine bu onun gerekliliği. Nasıl ki haftada en az 3 kez fiziksel olarak kaslarını geliştirmek için egzersiz yapıyorsun, spora gidiyorsun. Tıpkı onun gibi. Bu da duygu okuryazarlığımızı, ruhsal okuryazarlığımızı geliştirmek aslında, daha da dönüştürmek için yapmamız gereken bir egzersiz. Aynen bu da bu verdiğim örneklerde olduğu gibi sürdürebilirliği olan her sabah, günde 5 vakit, haftada en az 3 ve bunun bir de süre olarak da en az 6 ay, 1,5 yıl, 3 yıl sürdürebilirliği olması gereken bir egzersiz. Şimdi bunu diğerlerine yapabiliyoruz da kendi duygumuzda, iç dünyamızda, iç sesimizle konuşurken bu zihinsel egzersizi niye yapamıyoruz? Çünkü alışık olmayabiliriz. Belki kültürümüzde, coğrafyamızda, ülkemizde bu ruhsal okuryazarlık çok da egzersiz olarak yapılmış, bize aktarılmış, bize tanıdık olan bir egzersiz olmayabilir. Ne oldu da o gün ben trafikte öfkelendim, sinirlendim diye anlamlandırmaya çalıştığımızda dilersen böyle 0 ile 10 arasında bir numara verebilirsin. Burası 0, burası 10. Kaç puanda aslında? Diyelim ki 10, 100, yani kulaklarım kızarırcasına sinirlenmiştim anlamında belki 10, 100 ya da 8, kaçsa bu. Tamam, puanı verdik. Şimdi kaç olmasını diliyorum aslında? 0 ya da eksiler mümkün değil. Biraz öfkeye, sinire ve diğer duygulara ihtiyacımız var. O zaman daha gerçekçi taraflar. Peki 3, 4, 5 olsa benim için yeterli aslında. O zaman trafikte öfkemi, sinirimi kontrol edebilirim. Bu arada paylaştığım bu egzersiz biraz önceki o trafikte öfkelenmek, çocuğuna iyi anne olurken bir yerde aslında çocuğuna bağırması veya benzeri diğer zor zamanlar veya kriz dönemleriyle ilişkili kullanılabilir. Devam ediyorum. Burada verdiğim işte 8 puan verdim. O kadar öfkeliydim. 3 puana insin istiyorum. Tamam. Burada İkinci olarak bu öfke, sinir kendi hayatımdan bana nereden bu kadar tanıdık geliyor? Ona bakıyorum. Bir anı mı, bir zaman mı? Onu anlamlandırmaya çalışırken bir yandan da aslında bireysel veya toplumsal olarak sinirlenebileceğim, öfkelenebileceğim meselelere ses çıkarmadığım anlarda, zamanlarda acaba muhatabıma öfkelenemediğimde rotamı hiç muhatabım olmayan aslında alakasız bir zamanda ve buna müsait bir alan olan trafikte mi çıkarıyorum? Şimdi bu demek değil ki her muhatabımıza da öfkelenelim, sinirlenelim. Bundan bahsetmiyorum. Bahsetmeye çalıştığım bunları anlamlandırarak doğru yerlere yerleştirmek. Çünkü bu sefer pasif agresyon dediğimiz işlevsiz, sağlıksız bir tutum ortaya çıkıyor. Nedir o mesela? Az önceki mesela çocuğun hep iyi olan anne içinde tutuyor tutuyor bazı şeyleri, örnek veriyorum. Hiç olduk olmadık bir yerde bir anda o çocuğa bağırabiliyor. Bu aslında pasif agresif bir davranış ve duyguyu düzenlemek de belki en çok bu tutumları yaptığımız zamanlar ya da yapan kişiler için çok ihtiyaç olabilir. Şimdi anlamlandırmak, bunu iç sesimde konuşmak, bu zihinsel egzersizi belirli sürelerde yapmam yetmiyor. Bir de bunu küçük adımlarla hayata geçirmek. Şimdi diyelim ki ben trafik dışında, yani barış zamanımda, barış döneminde bu egzersize baktım. Fiziksel olarak artık bunu aksiyon olarak aslında bir deneyebilirim kendimi. Yani bugün ya da bu hafta başka hangi gün trafiğe çıkacaksam kendimi bir gözlemleyeyim, bir fark etmeye çalışayım, bir deneyimleyeyim bunu. Bakayım o yaptığım egzersiz eylemde kendisini nasıl gösterecek? Daha mı fazla öfkelendim aslında? Yani zihinsel egzersizi yaptım ama daha fazla mı öfkelendim? Tekrar bunu barış döneminde aslında dönüp bir daha bakmak. Acaba ben bu egzersizi yaptıktan sonra daha fazla öfkelendim. Acaba bu egzersizi hayatıma uyarlamaya dair bir direncim oldu diye daha fazlası mı geldi? Yine hep anlamlandırmaya çalışıyoruz. Tekrar küçük pratik egzersizler, hareketler. Bunu böyle yine aslında kendini barış dönemine, barış zamanı alıp trafik dışındaki zamana getirip böyle bir bu zihinsel egzersizi devam ettirmek. Yine küçük adımlar, yine aslında devam ettirmek. Şimdi yavaş yavaş bunu gözlemlediğimizde artık bir duygu düzenlemeden söz edebiliriz. Şimdi artık bir durum var. Nedir? İşte trafikte olmak, çocuğa bağırmak, başka kriz veya zorlu alanlarda olmak ve bu durumun içerisinde dikkat çektiğim bir şey var. Diyelim ki o önüme geçerken arabasıyla o zaman aslında dikkatim ona çekiliyor ve o zaman sinirleniyorum. Üçüncü değerlendirmem ne? Hakkım yendi. O yüzden aslında öfkelendim. Tepkim de aslında ona bağırmak, küfretmek şeklinde bir dörtleme. Bunu Durum ne? Trafikteyim. Tamam. Dikkatimi ne çekti? Önüme geçti aslında. Bu ne olabilir? Hakkım yendi. Tamam, ben öyle hissettim. Bir tepkim ne olabilir? Bu haksızlıkla ben şimdi nasıl baş edeceğim? Yani aslında o öfkemi ve öfkemin sebep olduğu o haksızlığa uğramamı nasıl düzenleyeceğim? Orada hemen bu egzersizi yaptığın zamanlar aklına gelebilir ve orada bağırıp çağırmak yerine başka hangi bir seçeneğin olabilir? Kendine veya bir başkasına zarar vermek yerine hemen sadece fark etmek bile bazen öfkeyi, siniri şöyle bir tutuyor. Bu şey demek değil aslında, yani bastırmak demek değil. Biraz bastırıyoruz evet ama tamamen bastırmak anlamına gelmiyor. Bakıyoruz, zihinsel olarak da bakıyoruz. Bastırmak çünkü belki hiç zihinsel olarak bile bakmamak anlamına gelebilir. Biraz bastırıyor olabiliriz ama bahsetmeye çalıştığım benim o uğradığım haksızlık hayatımda neye tekabül ediyor diye baktığım için ona tutumum daha farklı olacak. Tepkim aslında daha farklı olacak. Bu yüzden de aslında duygumu regüle ettiğim, duygumu düzenlediğim bir senaryodan, belki de kabaca duygumu kontrol ettiğim, edebildiğim bir senaryodan söz edeceğiz. Şimdi bugün yine zor zamanlar, kriz dönemleri için bir baş etme yolu aslında paylaştım. Duygu düzenleme, duygu regülasyonu. Senin dilediğin başka konu veya sorular olursa lütfen özellikle Instagram üzerinden, Öteki'ye Dair Instagram hesabından benimle paylaşabilirsin veya yorumlarda da paylaşabilirsin. Aklıma şimdilik bu konuyla ilgili başka bir şey gelmiyor. Senin geliyorsa ekleme yapabilirsin. Beni desteklemeyi, takip etmeyi, sevdiğin insanlara önermeyi unutma. Haftaya görüşmek üzere.